Neden böyle şey alabilir miyiz? Çalışıyorsa bence rahat rahat.
Başkanım, Tamam başkanım.
Daha iyi. Merhaba, xêr hatin, serçava hatin. Ve hemiya rêzdarî silav dikim. Dîsa boy vê civînê ked û emegê Baroya Amedê sax be. Şexsê Birêz Abdülkadir Güleç da ked û emegê kê derbas bû wana re spasiyê xwe dişînim. Değerli arkadaşlar, hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Bugün burada sizinle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduk arkadaşlarımızla birlikte. Barışın inşası konuşulacaksa tabii ki öncelikli konuşulacak kentlerden birisi Amed'tir. Amed'de barışın inşasını konuşmayıp ne yapacağız? Onun için hem bu başlıkla düzenlenen bir toplantının yapılması çok kıymetli, önemlidir. Hem de Amed'de başta baro yöneticileri olmak üzere buradaki kurum temsilcileri, STK temsilcileriyle bir arada olmak önemlidir. Bu süreci beraber öreceğiz, birlikte öreceğiz, tartışacağız, konuşacağız, yol açacağız. Yol üzerindeki engelleri kaldırmak için aynı sorumlulukla, aynı kararlılıkla birlikte hareket edeceğiz. Çünkü barış dediğimiz şey toplumun tamamını ilgilendiriyor. Toplumun tamamının geleceğiyle ilgili bir durumdur. İnşa edilirken de toplumun bütün dinamiklerini aktif bir şekilde bu sürece katmak gibi bir sorumluluğumuz var. Ben umutluyum, kendi adıma söylüyorum. Bu süreci birlikte yürüteceğiz, yöneteceğiz. En azından kendi adımıza, Amed adına ne kadar kararlı, samimi olduğumuzu, ne kadar disiplinli ve önemli bir çalışma yürüttüğümüzü herkese kanıtlamaya çalışacağız. Evet, başkan da söyledi. Tam bir yıl önce, yaklaşık bir yıl önce, 2-3 gün var bir yılı doldurmaya, el sıkışmayla başlayan, bir yıldır da devam eden çok anlamlı, çok tarihi bir süreci devam ettiriyoruz. Bir yıldır devam etmesi bence çok kıymetlidir. Bu süreç 86 milyonu ilgilendiren bir süreçtir. Biz bu bir yıl içerisinde siz de takip ettiniz, hatta yer yer burada da bir araya gelip konuştuk. Sürekli parti olarak diyaloğun, müzakerenin ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu anlatmaya çalıştık.
Sürekli bu zemini güçlendirmek için elimizden gelen çabaları ortaya koyduk. Ama sadece bununla yetinmedik. Aynı zamanda ülkedeki antidemokratik uygulamalar karşısında da bir muhalefet partisi olarak duruşumuzu net bir şekilde ortaya koyduk. Bu süreç önemlidir. Bu süreci güvenlik zemininden diyalog ve müzakere zeminine çekmek için elimizden gelen bütün çabaları ortaya koyduk. Güvenlik zemininden bu tartışmaları çıkarmak bence başlı başına çok kıymetli, çok önemli bir çalışmadır. Onu yapmaya çalışıyoruz. Geçen bir yılda önemli şeyler oldu. Çatışmaların neredeyse olmaması çok kıymetliydi, çok önemliydi. Yine diyalog zeminin oluşması ve bir yıldır devam etmesi de en az bu kadar kıymetliydi. Ayrıca mecliste de ilk defa Kürt meselesinin tartışıldığı bir komisyonun oluşturulması da bizim için değerli ve kıymetlidir. Yine Sayın Öcalan ve hareketinin bu bir yıl içerisinde ortaya koymuş oldukları duruş da takdire değerdir. Birçok eşiğin aşılmasına sebebiyet verdiler. Bununla birlikte mecliste komisyonun oluşması da yine aynı şekilde önemsediğimizi belirtmiştik. Fakat bu geçen bir yıla bakınca aslında çok önemli, daha önemli bir noktada olabilirdik. Bir yıl içerisinde aslında Türkiye'yi, bölgeyi rahatlatabilecek adımların atılmasını hep birlikte sağlayabilirdik. Haklar konusunda, hukuk konusunda, adalet konusunda, yerel demokrasi konusunda aslında başta iktidar olmak üzere ülkeyi yönetenler daha cesur davranabilirlerdi. Bu konuda biraz bir tutuk kalma durumu söz konusu oldu. Ama şunu söyleyebilirim kendi adıma, tüm provokasyonlara, tüm karşı duruşlara rağmen bir yıldır bu sürecin devam etmesi çok değerlidir, çok kıymetlidir ve tarihi önemlidir. Bunu belirtmek gerekiyor. Bu sürecin bozulması için birileri neredeyse yani cenaze marşı çalmak için büyük bir umut ve heves içerisinde yaşıyorlar. Ama çok heveslenmesinler. Başta Amed halkı, Amed'deki bu çok değerli bileşen Sayın Öcalan ve partimiz kimseyi bu konuda heveslendirmeyecektir. Çünkü biz bu sürecin kıymetli olduğunu ve bu sürecin devam etmesi ve yürümesi için elimizden gelen çabayı ortaya koyacağız. Bu sürecin barışla, demokratik toplumla buluşması için de 7-24 saat çalışmalarımızı sürdürmeye kararlı olduğumuzu belirtmek istiyorum. Umutlu olduğumuzu zaten söylemiştik. Şimdi bu Amed'de yapılan toplantıların benzerlerine Türkiye'nin dört bir yanında katılıyoruz. Yeni bir durum ortaya çıktı. Bir yıl oldu.
Yeterince tartıştık, yeterince toplantılar aldık. Meclis komisyonu yeterince neredeyse toplumun hatırı sayılır dinamiklerini dinledi. Artık yeni bir yol haritası hazırlamak, daha kapsayıcı bir yol haritasıyla birlikte yeni bir sayfa açmak gibi bir zorunluluğumuz olduğunu da belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, mecliste bir komisyon kuruldu, çalışmalarını yürütüyor. Başkan da belirtti, Abdülkadir Başkan dediklerine de katılıyorum. Aslında mecliste o Kürtçe sesi kısma ve bunun gibi yapılan birkaç eksikliğin dışında aslında meclis çok önemli bir iş de yaptı. Onun hakkını da vermek gerekiyor. Bu eksiklerin yanında bugüne kadar yapmış olduğu çalışmaları da önemsediğimizi belirtmek istiyoruz. Neredeyse bir yıldır toplumun hemen hemen çok önemli dinamikleri dinlenildi, düşünceleri alındı, kayıt altına alındı ve kayıt altına geçirildi. Bunlar kıymetlidir. Buna değer biçiyoruz. Bugüne kadar akademisyenlerin, baroların, sivil toplum örgütlerinin bu meselenin birebir aslında bu meseleyi birebir yaşayan ve bunun diyelim ceremesini çekenlerin aslında mecliste öne sürdükleri talepleri, önerileri alt alta sıralarsak ve sadece bu mecliste dile getirenleri hayata geçirebilirsek emin olun Kürt meselesini büyük oranda çözmüş olacağız. Dolayısıyla meclisin elinde aslında çok önemli doneler var. Çok önemli bu meselenin birebir mağdurları, bu meseleyi yaşayanların ortaya koymuş olduğu çözüm önerileri var. Önümüz dönem meclisinde bunu değerlendireceğini ve bu çerçevede yol alacağını da bekliyoruz. Artık meclis dinlemeleri bırakmalı, barış yasalarını gündemine almalı ve barış yasalarını hayata geçirecek kanunlar çıkarmalıdır. Geldiğimiz nokta biraz odur. Ekim ayında meclisin açılışıyla birlikte tam da başkanın söylediği gibi en başta geçiş yasaları olmak üzere terörle mücadele kanunu, Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu gibi temel yasalar, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, infaz kanunu, tutuksuz yargılamayı keyfilikten çıkaracak yasal düzenlemeleri hızlı bir şekilde gündemine almalı ve bunları meclisten geçirmelidir. Çünkü bunlar toplumun genel talepleridir ve beklentileridir. Yine demokratik entegrasyon dedik. Aslında meclis demokratik entegrasyonun tam olarak başarıya ulaşması için de yasalar geçirerek bunun altyapısını oluşturmalıdır.
Evet, demokratik entegrasyon demişken kimi çevreler demokratik entegrasyonun bir asimilasyon süreci olduğunu belirtiyor. Bazıları da demokratik entegrasyonu bir teslimiyet süreci olarak değerlendiriyor. İkisi de değil. Demokratik entegrasyon başta Kürtler olmak üzere herkesin hukuk içerisinde eşit yurttaşlar olarak yaşaması demektir. Demokratik entegrasyon aynı zamanda birlikte yaşamanın formülüdür. Hukuka dayanan bir ortak yaşam sözleşmesidir. Evet, biz hukuka ve yaşama kendi bilincimizde, kendi rengimizde, kendi sesimizde, kendi varlığımızda katılmak istiyoruz. Yine barış ve demokrasiyi sağlamanın teminatı, bugün burada hukukçu arkadaşlar da var, bütüncül hukuku hayata geçirmektir. Birinci yüzyılda Kürtler hukuk dışına itildiler. Bu ülkede yaşamadığımız acı kalmadı. 86 milyonun tamamı, ülkenin tamamı aslında Kürtlerin hukuk dışına itilmesinden dolayı birçok olumsuzluk yaşadılar. İkinci yüzyılda bu olumsuzlukların tekrar yaşanmaması, Kürtlerin eşit hukuka dayalı yurttaşlar olarak demokratik bir cumhuriyette yaşamasını istiyoruz. Sadece biz istemiyoruz, toplumun tamamı da bunu istiyor. Çözüm çok açık. Kürt'ü tanıyan hukuk ve demokratik Türkiye'yi oluşturmakla mümkündür. Yine değerli arkadaşlar, siz de yakinen takip ediyorsunuz. Yanı başımızda da başta Suriye olmak üzere çatışmalardan çıkmasından sonra çözüm arayışları içerisine girmiş. Henüz orada rejimin karakteri tam belli olmadığı için oradaki tartışmalar da devam ediyor. Türkiye'de de bir süreç yürüyor. Burada Amed'de basın mensuplarının huzurunda şunu belirtmek istiyorum. Suriye'deki mesele Türkiye'deki tartışılan bu çözüm sürecinin önüne bir set olarak konulmamalıdır. Suriye'deki mesele Suriye'deki dinamikleri bağlıyor. Tam tersine eğer Türkiye'de bu süreci başarıya ulaştırabilirsek, Türkiye'deki bu süreç Suriye'de de aslında bir model olabilir. Orada değişimin lokomotifi olabilir. Ama bu sürecin önüne Suriye'deki meseleyi set olarak, koşul olarak koymak bu süreci zedeleyeceğini belirtmek istiyorum. Türkiye'de esecek bir çözüm süreci sadece kendi sınırlarımızın içini rahatlatmayacak, aynı zamanda Kamışlo'yu, Hevler'i, Halep'i de aynı zamanda ferahlatacak ve rahatlatacaktır. Yine başkanın söylediği gibi bir şeyin altını özellikle çizerek konuşmama devam etmek istiyorum. Sayın Öcalan'ın artık bu süreçte koşulların düzeltilmesi gerekiyor. Bu artık sözle, lafla yapılacak noktayı aştı. Söylenen söylendi. Bu meselenin en temel dinamiği ve aktörü bugün İmralı cezaevinde bulunuyor. 12 metrekarelik bir hücrede emin olun çok önemli bir barış diploması yürütüyor. 26 yıldır tutsak olan, 26 yıldır aslında toplumla bir biçimde bağ kesilen Sayın Öcalan'ın barış diploması konusunda ortaya koymuş olduğu sorumluluk değerli ve kıymetlidir. Bunu biz söylemiyoruz. Hükümetin ortakları da söylüyor. Bunu bürokrasi de söylüyor. Türkiye'deki bütün renkler de dile getiriyor. Sayın Öcalan'ın özgür çalışma ve özgür iletişim koşulları artık sağlanmalıdır. Eğer Sayın Öcalan'ın özgür çalışma ve özgür iletişim koşulları değiştirilirse ben Sayın Öcalan'ın rahat koşullarına daha kapsayıcı, daha sorun çözümüne dönük, genel kapsayıcı bir tutum ortaya koyacağına inanıyorum. 26 yıldır cezaevindedir. Artık bu duruma bir son verilmelidir. Burada Sayın Bahçeli'nin bir yıl önce 22 Ekim'de söylediği umut hakkı için artık gerekli adımlar atılmalıdır. Bu konuda artık kulakları tıkamanın bir gereği yoktur. Yine bu süreç iki temel direk üzerine kurulmuştur. Birincisi demokrasidir, ikincisi barıştır. Bunlar arasında bir tercih yapmıyoruz. İkisi bir parçanın olmazsa olmaz iki bütünüdür. Bunlar rekabet halinde olamaz, birbirinden ayrı düşünülemez, barışsız demokrasi olamaz. Demokrasi olmadan da barış kalıcı olamaz. İkisi birden olacak. Barışsız demokrasi bir yanılsama olur. Demokrasisiz barış da geçici bir serap olur. Barışı demokratik adımlar ve adaleti sağlayarak tesis edebiliriz. Yine başkan çok önemli şeyler söyledi. Ben tekrar önemli olduğu için altını çizerek devam etmek istiyorum. Toplumda gerilime neden olan ama olumlu adımlar atılması halinde de siyasi iklimi yumuşatacak kimi adımlar atılabilir. Bu çerçevede öncelikle Sayın İmamoğlu tutuksuz yargılanmalı. Sayın Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'la cezaevinde yargılanan arkadaşlarımız özgürlüklerine kavuşmalıdır. Seçilmiş insanların tutuklu bulunması demokrasiyle bağdaşmaz. Bu süreçte hiç bağdaşmaz. Hasta tutsaklar derhal serbest bırakılmalı, cezaevleri de artık boşaltılmalıdır diyoruz. Yine değerli arkadaşlar, siz çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Türkiye'nin demokratik ve adil Geleceğinde siz değerli hukukçulara, STK temsilcilerine, kanaat önderlerine çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Kürt meselesi bir hukuk meselesidir. Eşit yurttaşlar olma meselesidir. Bu hukuk meselesinde de doğru bir zemine geçmek için el birliğiyle hep birlikte kendi kurumlarımızda başta olmak üzere toplumun bütün zeminlerinde hukuk zemini oluşturmak için birlikte sorumlu kalmalıyız. Bu mesele sadece partiler arasında yürüyecek ve partilerle sonuçlanacak bir mesele olmadığını belirtmek istiyorum. Kürdü tanıyan hukuk demokratik cumhuriyetin kapısını aralar. Kürdü tanıyan hukuku hep birlikte desteklemeliyiz. Kürdü tanıyan hukuk olmadığı için seçilmiş belediye başkanları cezaevindedir. Kürdü tanıyan hukuku hep birlikte gerçekleştirmediğimiz için sadece Kürt illerindeki belediyelere değil, batıdaki belediyelere de kayyumlar atanıyor. Onun için önce Kürdü tanıyan hukuku birlikte savunmalıyız ki demokratik cumhuriyetin kapısını aralayalım. O demokratik cumhuriyette de kayyumsuz, baskısız, eşit yurttaşlar olarak birlikte yaşayalım diyorum. Son olarak konuşmamı şununla kapatmak istiyorum. 22 Ekim'de aslında bir trenin sireni çaldı. 27 Şubat'ta tren hareket etmeye başladı. Biz Amed'den bir kez daha şunu söylüyoruz. Bu tren hiçbir durağı atlamadan, hiçbir rengi, hiçbir farklı dışında bırakmadan tamamını kapsamalı ve böyle yürümeli. Bu şekilde yürüyen bu tren emin olun 86 milyona demokratik, eşit yaşayacakları demokratik bir cumhuriyeti getirebilir. Aksi halde bu treni kaçırırsak tekrar 100 yıl önceki kaos, krizi bu topluma yaşatmak durumunda kalabileceğiz. Bu treni bu sefer kaçırmayacağız. Kaçırmamak için el birliği, güç birliğiyle omuz omuza mücadele edeceğimizi belirtiyor. Tekrar bizi sabırla dinlediğiniz için, onur ettiğiniz için, bu toplantıya katıldığınız için her birinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Sayın Başkan'a.
Size vereyim başkanım.